Hayat eve sığıyor ama faturalar artık eve sığmıyor, ödenemiyor. İnsanların evinde kalmasının ısrarla tavsiye edildiği bu dönemde vatandaşlarımızın su, elektrik, doğalgaz, hatta internet ve telefonları asla kesilmemeli. Fatura, kredi ve kredi kartı borçları faizsiz olarak ötelenmelidir. Bu süreçte doğalgaz, su, elektrik ve iletişim hizmetlerindeki vergiler mutlaka sıfırlanmalıdır. Söz konusu hizmetlerin Mart, Nisan, Mayıs ayı faturaları ertelenmeli, tahsilatları ise daha sonraki dönemlere eşit bir şekilde dağıtılmalıdır. Tabii öğrencilerimizi de bu dönemde ihmal edemeyiz. Gençlerimizin öğrenim kredi borçları süresiz olarak ertelenmelidir. Ta ki bu borçları ödeyecek bir iş imkanına kavuşmuş olsunlar. İşini kaybeden, iş yerini açamayan ve bu nedenle ciddi gelir kaybına uğrayanların konut kredi ödemeleri ve TOKİ ödemeleri aynı şekilde belli bir süre ertelenmelidir.